idi.
Bunlar atılma gerekçesi oluyordu.
Onu heh, evet, yani kızının İmam Hatip'te okulması bir subayın ordudan atılma gerekçesiydi o yıllarda.
İdi. Evet, evet.
Evet, siz de bu olmasın diye meslek lisesine.
Biz kız meslek lisesine kız meslek lisesine verdik. Dedik hep kızların gittiği bir okul, orada rencide olmasın diye. Tabii özellikle e, lojman nizamiyesinden girişlerde sürekli bu tacizler yaşanırdı. İşte e, girişte asker iğnesini çıkarttırıyor. E, iğne kalmış mı acaba diye etrafında dolaşıyor. Bak şurada bir tane kalmış, şunu da çıkar, bunu da çıkar diye.
Allah.
E, tabii rencide oluyor bir binbaşının eşi, bir er rütbesindeki birisi. Şimdi rahatsız ediyor ama ben bir şey diyemiyorum. Çünkü emir var. O da o emri uyguluyor o zavallı da. E, kızım yine aynı şekilde. Yani eşim defalarca ağlamıştır evde. Hani bu nasıl bir hayat? Ondan sonra şeklinde. Ya da kızım
Affedersiniz, şunu da verelim, şunu da verelim. Yani bir binbaşının eşi tesettürlü olduğu için, tesettürlü olduğu için ve o binbaşı da dindar bir insan olduğu için bir er tarafından lojman nizamiyesinde bu şekilde tacize maruz kaldı.
evet.
Bu bir Türk subayıdır.
Maalesef.
Binbaşı rütbesindedir.
Maalesef. Evet.
Ve eşi, eşi bu şekilde tacize maruz bırakıldı. Namaz kılmayan bir Türk subayının, eşi tesettürlü olmayan hanımı o nizamiyede o erler selam çakarlar.
Evet, evet, öyle.
O erler onlara selam çakarlar. Yani o bir şey emrettiği zaman nasıl koşup da nasıl yapacağını bilemez orada. Ama farkı sevgili izleyicilerimize biz vermiş olalım.